Eksik bir belge kalmadığına eminsiniz değil mi? Bakalım. Ben bir daha buraya dönmeyeceğim. Siz yokken aklınız burada kalmasın. Sizin için elimden geleni yapacağım. Muayenehane satıldığında... ...bir hafta içinde hesabınızda olacak. Peki. Ben size güvenebilirim değil mi? Yani... Satış işlemi bitinceye kadar. Endişelenmeyin Pelin Hanım. Ailenizin hiçbir şeyden haberi olmayacak. Belki satış işlemi bitene kadar. Ama takdir edersiniz ki satışın olabilmesi için sağa sola haber vermeliyiz. Yani en azından satış işlemi bitinceye kadar haberleri olmasa yeterli. Elimden geleni yapacağım. Ben hemen işlemlere başlarım. Peki. Teşekkür ederim. Ama böyle telefonda olmaz o. Yani o her cilt tipine göre değişiklik gösteriyor. Ha evet siz şey yapın, o deneme ürününü alın, onu kullan. Ben şu an muayenehaneden çıktım. Asistanımla görüşün. Tamam. Hülya! Aa! aa. Başak! Neredesin Ay. sen? <laughs> Canım! Ya sen neredesin? Vallahi karşı taşını unuttun bizi. Özledik ama olmaz böyle. Özlem bitiyor bebeğim. Pelin'in ofisine talibim. Aa! aa. Siz ortak klinik mi açıyorsunuz? E, Pelin söylemedi. Aa, sen duymadın mı? E, Pelin Paris'e taşınıyor ya. <laughs> ya Pelin Paris'e taşınmıyor. O Paris'e bir haftalığına bir arkadaşının... ...yanına gidiyor. Onun için bilet aldı ya da... ...en azından bize öyle söyledi. Emlakçım aradı canım. Biliyorsun böyle bir yer arıyorum. Ben de avukatı aradım tabii. Vekaletname onda çünkü. Avukat bir işler mi çeviriyor acaba? Terk ediyor bizi. Pelin gidiyor. Simoş, söyle canım. Pelin Pelin kliniği satıyor, kliniği boşaltıyor, bu temelli gidiyor, bizi terk ediyor. Yok söyleme canım, duymamış olayım ben bunu Başaksa emin misin ya? Ölümü silmeden şey gidemez. gidemez. Tamam ben şimdi dur üstümü değiştirip çıkıyorum tamam Yarım saat sonra Pelin nerede? Maksimoş tut onu tamam mı? Ben gelmeden sakın çıkmasın tut onu. Kızım. Pelinciğim biz de gelelim havaalanına lütfen. Anneciğim ne olur ısrar etme söyledim sana giderim ben tek başıma tamam. Ah kızlar iyi ki geldiniz. Pelin bizi havaalanına istemiyor. Bari siz yolcu edin onu. Bizim de böyle yurt dışından siparişlerimiz olacaktı. Biri gitse de sipariş versek diyorduk. Madem arkadaşımız gidiyor biz de veri verelim. İşte belki bu sırada havaalanına gitmeye de ikna ederiz. Yok kızlar siz hiç zahmet etmeyin. Bana söyleyin ben hemen listeyi hazırlarım. Giderim ben tek başıma sıkıntı yok. Cık, bir de sana sormam gereken şeyler var. Şimdi liste çok uzun. Sen daha çok gidip geliyorsun ya. ya. Söyle abla sen bu arada sıkılabilirsin haberin olsun. Yalnız danışmam lazım sana. Çatlaksınız siz. Aa, kızlar! Kızlar ne oluyor ya? Korkutmaya mı çalışıyorsunuz beni? Anlat Pelin. Hemen anlatıyorsun. Ne, neyi anlatacağım? Bilmem. Bizden sakladıklarını, söylemek istemediklerini mesela. Kızlar ben şimdiye kadar sizden hiçbir şey sakladım mı? Yani. Şu ana kadar öyleydi. Ya, ya, siz Sinan'ı diyorsanız gerçekten anlattığım kadar. Yani restorana gittim. Ya sana... bırak Pelin. Niye bizden saklıyorsun? Niye yalan söylüyorsun sen bize? Gidiyormuşsun işte. Temelli gidiyormuşsun. Sen bize bir hafta dedin. Niye bunu yapıyorsun Pelin? Bizim suçumuz ne? Biz mi kandırdık seni? Biz mi senin arkandan oyun oynadık? Git Sinan'ı terk et terk edeceksen. Bizi niye terk ediyorsun? Biz ne yaptık sana ya? Eğer bizi böyle terk edip gidebiliyorsan... ...ben sana hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemeyeceğim Pelin. Beraber yaptıklarımız... ...geçirdiğimiz zamanlar... Ya bize haksızlık değil mi? Bir kere ben sizi ne kadar özleyeceğim siz biliyor musunuz? Hayır. Hayır. Hayır özlemeyeceksin. Çünkü hiçbir yere gitmeyeceksin. Gidemezsin. Bitti bunu konuşmayacağız. Bile gitmeyeceksin. Ben lütfen ver beni tedirgin ediyorsun. Bak geç kalacağım lütfen. Dur. Bak şu kadarcık seviyorsanız beni ne olur ver. Yırt kendini Pelin. İstiyorsan ortadan iki ayır vermeyeceğim. Çünkü gitmeyeceksin. <laughs> ya dur lütfen dur artık dur lütfen tamam dur. Kızlar niye beni anlamak istemiyorsunuz? Ha Gideceğim işte. Lütfen sormayın, ben de anlatmayayım. Lütfen beni hep mutlu hatırlayın. Lütfen niye anlamıyorsunuz, niye anlatamıyorum ya? Yani. Gülcüğüm sen bugüne kadar neyi anlattın da biz anlamadık ha? Var işte bir şey. Bak gözün ayrı oynuyor. Yok diyorsun ama bir şey var. Ne olur söyle. Güzelim Sinan ne yaptı sana? Ne olur anlat. İşte oyunu bozmamış Ben konuşmaya gittim restorana Annesi Rüzgar'a sarıldı Gelinim dedi Ya baksanıza oyun olsa da Herkes halinden memnun Kimse bu durumdan rahatsız değil Kızlar benim cezam hala bitmemiş Ben sarıldıklarında bunu anladım Kendim dışında herkese acı çektiriyorum. Herkesi üzüyorum. Baksanız hiç kimse mutlu olamıyor. Ben mutlu olamıyorum. Sinan'la mutlu olamıyoruz. Yani herkes acı çekiyor. Benim yüzümden mutsuz kalayım mı kızlar? Gerçekten söyleyin kalayım mı? Herkesi üzmeye devam edeyim. Benim yüzüm yapma sakin ol ne olur. her gün böyle olacağım, her gün mutsuz olacağım, her gün kıvranarak, acı çekerek uyanacağım. Bunu mu istiyorsunuz? Beni böyle mi görmek istiyorsunuz? Kızlar çok üzülüyorum lütfen. <laughs> Kaldayım, kalayım o zaman. <laughs> Aa, ne oluyor bunlara ayol? İyice delirdiler. Habire dip dibe olunca bir hafta on gün gözlerinde de büyüttü çocuklar. Ne sen gidince ben artık hiç eskisi gibi olamayacağım ki. <laughs> ya hani bizi düşünmüyorsun. Çiçeklerine kim bakacak? Ya kızlar yapmayın. <laughs> ne olur. Benim kız da katıldı tam oldu. Allah herkese böyle dostluk nasip etsin başkanım. Benim gitmem lazım. Bak bekliyor taksi. E canım, yani alt tarafı bir hafta on gün gidecek. Sonra gideceğiz. Havaalanından alacağız peluşumuzu. Yemeğe gideceğiz. Bize tatilini anlatacak, değil mi? Değil mi Rıza? Ha? Neyse, tamam. Hadi bitti. Herkes içeri geçsin. Ya. İyi yolculuklar. Baba. Kızım. Tamam, tamam, Nereye gidiyoruz? Havaalanına. Ay, ah, <laughs> su gibi inşallah. Hadi. Hadi bakalım. Simoş, Simoş ben dayanamayacağım, arayacağım. Bülent. Sileceksin o Sinan'ı. Ya sileceksin işte kandırmış Pelin'e. Rüzgar'la oynadı evcilik oyununa son vermemiş. Ya Pelin gidiyor, Pelin ülkeyi terk ediyor. Temelli gidiyor. Bebeğim saçmalamasın Pelin ya. Sinan evine gitti şimdi ailesine durumu anlatmak için. Nasıl? Pelin şimdi ülkeyi boşu boşuna mı terk ediyor? Onu gönderemeyiz. Bir şey yap, bir şey yap Bülent. Gitmesine gerek yok Pelin'in artık. Bir şey yap. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.